Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm öncelikle. <clears throat> Arkadaşlar bugün size otuz milyon oynanan, e, Türkiye'nin neredeyse üçte bir oynanan e, oyunu Steal a Brainrot'ta nasıl e, çalma taktiği göstereceğim arkadaşlar size. <clears throat> Yani iyi serverlara atma falan. Arkadaşlar e, öncelikle Google ya da Opera X'ten birisine gireceksiniz. <clears throat> Roblox yazın. Ben de burada ama ben de sizin gibi yapayım. Bak, normal bir insan. <clears throat> E, bunu yapmak için arkadaşlar bir de serv-, e, sitenin e, yaşının on üç yaş üstü olması lazım. Yani işte Roblox'ta bunu ayarlamanız lazım. <clears throat> Yani arkadaşlar bu taktikle ben Los Kombinasyon üç dört tane çaldım yani. Esoksekola falan çaldım geçen. Bu arada sesim birazcık kötü ve bayağıdır yoktum, hastayım. Sesim kötü olduğu için özür diliyorum. <clears throat> Arkadaşlar ilk önce yapacağım şey bak. Mobilden de çekeceğim ama mobilde başka bir şekilde çekeceğim. Şu anda P C'de gösteriyorum. Arkadaşlar ilk önce buraya oluşturan Brezilya Spider, yani <clears throat> işte Brezilya örümceğini tıklıyoruz. Arkadaşlar on üç yaş altı değilseniz maksimum buraya kadar inebiliyorsunuz. Ama on üç yaş üstüsünüz ya. O yüzden buraya, buralara kadar inebiliyorsunuz. Hele saat akşam sekiz buçuk civarları, yani saat sekiz buçuk falan. Yani burada böyle şeyler var arkadaşlar yani. <clears throat> Mesela giriyorum. Bazen güzel şeyler olur, bazen kötü şeyler olur. Yani göstereceğim taktik bu kadardı. Birazcık da <clears throat> bir server arayalım bakalım. Belki güzel bir şey bulur, belki güzel bir şey çalarız. <clears throat> Bakalım neler var. Ama yani genellikle engelliyorlar ama bayağı ararsan bakın gördüğünüz gibi genellikle engel atıyorlar ama hmm, nasıl anlatayım işte. Çalıyorsunuz işte bir şekilde ya. Bak ne diyor mesela, base'ime geleni bloklarım diyor, viladorum var diyor. Bazıları da böyle işte. <clears throat> Ay. Bu arada bu videoyu, e, şu anda bizim sınıftan birileri izliyorsa çıkın siz ya, çıkın. İzlemeyin videomu, izin yok size. Bakın tekrar özel sunucuya erişim gelmedi. <clears throat> Arkadaşlar hep de böyle yani takılmayın buralarda. Hani saat bazen geçiyor yirmi yirmi dokuz ya. Mesela geri gelin. Tekrar buna basın. Tekrar gelin, burada bir sürü insan koyuyor arkadaşlar ya. Bayağı bir insan koyuyor yani. Özel serverları da, özel serverlarında da güzel şeyler oluyor. Geçen Garama gördüm ben ya. Ama çalamadım. <clears throat> Los Spotitos falan çalıyordum yüz yirmi milyonluk da engelledi. Galiba özel serverım ya değil.
<coughs> Şöyle bir güzel bir şey bulursak <coughs> bu videoyu bitiririm. <coughs> Ay. Sınav haftası da yaklaşıyor arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Adam neler atmış craft makinesine. O anı durdurup da bakabilirsiniz. Aa, bu arada arkadaşlar size takaslık eşyalarım var. Göstereyim. Özel serverlara ya da benim özel serverıma gelmiyorum. Aracıyla yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Oh my god. Hayır, engelledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Üf, hadi ya. Ben bu videoda bir şeyler çalmayı istiyorum arkadaşlar. Ha, takaslık eşyalarımı göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Paint touch. Arkadaşlar şunlar var. Yani hepsine şöyle bir yedi yüz Robux verirseniz güzel olur. Tabi aracıyla arkadaşlar bir de size göstermem başka bir şey daha var. Şöyle. Arkadaşlar şöyle Keturan Master'ı dört yüz üç milyonluk Yingengluk taco efektli. Ee, üç K Robux'a okeyim takasa. Ananı satayım, kaydetme diyecektim. Pardon arkadaşlar. Küfür edeceğim bu arada. Hadi bakalım. Of ya, sesim çok kötü resmen. Arkadaşlar eskiden Minecraft videoları çekiyordum. İsterseniz tekrar çekebilirim. Kafanızda bir on beş kırk beş kodu falan ya da bir şey takıldıysa sorun bana. Ben onu araştırır bulurum yani sizin için. Şöyle tekrar bir yenileyelim. <coughs> Bu arada arkadaşlar ya iki üç gündür e, örs düşürme kodunu arıyorum baktığım yere. Bilen yorumlara yazabilir mi ya? Birkaç gündür arıyorum, bulamadım ya. Son bir iki server daha girelim. Videoyu kapatalım. Güzel şey yoktu galiba ya. Not katlar vardı full.
Arkadaşlar yani sunucunun sahibi de olsa yani gidin elinize alın, belki interneti kötüdür. Oyundan çıkabilir. Yanlışlıkla. Yani deneyin bir şeyler arkadaşlar. Bu da pot hotspot koymuş ready. Bakayım. Ready yazayım. Ready. Neyse, başlamayacak, video daha da uzamış zaten. Arkadaşlar gözüm kapalı şu anda. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum, bıraktım. Bak bu geldi. Ne diyor? Bir bakalım hatta. Trade spagetti tuvalet. Hadi bakalım. Spagetti tuvalet var mı? Ona çok da inanasım gelmedi ama arkadaşlar geçen merak spagetti tuvalet gördüm ya. Çok fena şeyler görüyorum. Bu <clears throat> hadi bakalım bu serverda güzel bir şey olacak mı? Büyük bir ihtimalle engelledik ya. Çok bekletti. Oha, ikinci sıradaymışız, fark etmedim. Pardon. Gözümü tekrar kapattım. Bu çıktı. Kayon. Hadi bakalım. <clears throat> Oo, bundan sonra son bir server daha gireceğim. Gireceğim, videoyu, videoyu bitireceğim. Sunucuya katılıyor, gir bakalım. Oh, oh, oh my god, Esok vardı arkadaşlar orada. Esok Sekolah vardı da engelledi. Son serverımıza giriyorum arkadaşlar. Son serverdan şöyle bir güzel bir şey çalabilirsek çok güzel olur bak. Bacon, bacon. Hadi ya. Lütfen lütfen güzel bir şey olsun ya. Yalvarırım. Vay vay nika. Bismillah. Hadi bakalım son server. Bu sayılmaz ama yani ben server'a girmek istiyorum. Engellemek istemem. Ne diyor? Free Garama Madundung, Free Dragon Cannelloni, Chicletera Bicicletera, Free Los Bros, Free Esok Sekolah. Bu hesapla girdiğimi görünce büyük bir ihtimalle engelleyecek de hiçbirisi yoktur diye düşünüyorum zaten herifte. Gripes var.
Graipuss Medussi.
Hadi be. Çalamadık arkadaşlar. Olsun, canımız sağ olsun. Arkadaşlar e, videoda göstereceklerim bu kadardı. E, bir sonraki videolarda görüşürüz. Dediğim gibi arkadaşlar takaslı karakterlerim onlar. Bir offer'ınız varsa yazabilirsiniz. E, Keçure'de bir üç K Robux falan isterim. Minecraft'ta da o e, baktığım yere örs düşürme kodu verirseniz mutlu olurum.
Cümleten Allah'a emanet olun. Kızlar siz olmayın. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay.